Evet, size bir şey söylemek istiyorum. Bir de burada kar yağıyor. Söylemek istiyorum ki yakında bir video gelecek. Alışveriş videosu. Onu açılımını yapacağız. Trendyol'dan tabii. Pazartesi, salı gelebilir. Mesela bugün cumartesi. Bugün yola çıkmıştır. Dün akşam sipariş verdik çünkü. 4 tane bot. Ama şimdi size çok güzeller. Fiyatları da yazıyor. O videoda size göstereceğim. Ama tabii ki de yüzümü göstermeyeceğim. Bugün cumartesi ise bugün yola çıkmıştır diye düşünüyorum. Pazar, pazartesi. Bugün de sayarsak pazartesi günü işte geliyor. Mutluyum yani. İlk defa Trendyol yani böyle internetten bir şey sipariş edeceğiz. Birkaç kez daha sipariş etmiştik yani. Ama işte olmamıştı. Nedense bilmiyorum. Dolandırmışlar mıydı neydi? Hatırlamıyorum. Yani böyle. Yani YouTube kanalıma bakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.